Erol Mütercimler'in kaleminden çıkan bu biyografiye dayanarak Atatürk'ün liderlik kodlarını şöyle bir deşifre edelim diyorum. Onu tarihin o büyük devleri arasında bu kadar özel, bu kadar eşsiz kılan şey neydi hiç düşündünüz mü? Hadi gelin bu sorunun cevabını şöyle bir beraber arayalım.
Bakın, bu analize bu sözlerle başlamak istedim. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu sözler bir tarihçiye ait değil. Onu en yalın haliyle tanıyan, her gün gördüğü, ayakkabılarının kalıbını çıkaran bir zanaatkarın gözlemi bu. İşte bu basit ama derin gözlem bizim de bütün bu anlatımımızın omurgasını oluşturacak. Atatürk'ün tek bir kalıba, tek bir alana sığdırılamayan o inanılmaz çok yönlü dehası.
Evet, peki ama onu tarihteki diğer büyük liderlerden gerçekten ama gerçekten farklı kılan neydi? İşte bu soru bizim yol haritamız olacak. Bu yolculukta onu sadece bir askeri deha olmaktan çıkarıp bir ulusun başöğretmeni, ekonomisti, mimarı, yani her şeyi yapan o nadir yetenekler bütününü gelin birlikte keşfedelim.
Şimdi her şeyin başladığı yere gidiyoruz. Onun karakterini ve dünya görüşünü şekillendiren o ilk yıllara. Hadi bir bakalım.
Şimdi bu zaman çizelgesi evet bir kariyerin başlangıcını gösteriyor ama aslında bize çok daha fazlasını anlatıyor. Sarsılmaz bir iradeyi görüyoruz burada. Düşünsenize, annesinin tüm gözyaşlarına, tüm itirazlarına rağmen askerliği seçiyor. Bu onun kendi kaderini çizme kararlılığının, yani ben kendi yolumu çizeceğim demenin ilk ve en net adımıydı belki de. İşte bakın, burası çok ama çok ilginç. Onun entelektüel mayası öyle sadece okul sıralarında değil, gizli gizli okunan bu yasaklı kitaplarla yoğruluyor. Bu eserler ona sadece bir isyan ruhu vermiyor. Aynı zamanda tarih, siyaset, felsefe hepsini birleştiren o çok disiplinli bakış açısının temellerini atıyor. Yani gelecekte göreceğimiz o çok yönlü lider var ya, işte o bu gizli kütüphanede doğuyordu.
Kitaptaki bu küçük anekdot bile aslında o kadar büyük bir gerçeği fısıldıyor ki bize. Düşünün, çocukken bile oyun oynamıyor, oyunları organize ediyor. Yani o kurallara uyan değil, daha o yaşta oyunu kuran tarafta. Liderlik sonradan giydiği bir üniforma değil, sanki doğuştan gelen bir karakter özelliğiymiş onda. Ve şimdi o genç kurmay subayını alıp tarihin gördüğü en kanlı sahnelerden birine, bir ulusun kaderini değiştirecek o ana götürüyoruz, Çanakkale'ye. İşte onun dehası tam da burada. Sadece askeri bir taktikle değil, birazdan göreceğiniz tek bir rakamla sembolleşen o kararla parlayacaktı.
İşte o rakam elli yedi. Bu rakam sadece bir sayı değil. Tarihin akışını değiştiren bir alayın komuta ettiği ve tamamı vatan için gözünü kırpmadan şehit düşen o kahraman elli yedinci Piyade Alayı'nın simgesi.
Bu sözler, bu sözler basit bir askeri emir değil. Bu stratejik bir aklın adeta manifestosu. Burada konuşan sadece bir komutan değil, aynı zamanda o cephenin çökmesinin bütün bir vatanı çökerteceğini öngören bir devlet adamı. Düşünün, zaman kazanmak için en değerli şeyi, insan hayatını feda etmeyi göze alan bir iradeden bahsediyoruz. İnanılmaz. Bu da madalyonun diğer yüzü, yani karşı tarafın, düşmanın itirafı. Başarısızlıklarının nedenini şansa falan değil, doğrudan onun dehasına bağlıyorlar. Diyorlar ki bizim en büyük şanssızlığımız o dahi adamın tam da o anda, tam da o noktada olmasıydı. Bir lider için bundan daha büyük bir takdir olabilir mi sizce? Askeri zafer kazanıldı ama asıl zorlu görev şimdi başlıyordu. Üniformayı çıkarıp bir enkazdan, evet resmen bir enkazdan yepyeni bir devlet inşa etmek. Artık rolü komutanlıktan kuruculuğa evriliyordu.
Savaş sonrası manzara tam olarak buydu. Ülkenin kaderi masadaki bu üç seçenekten birine bağlıydı. Bir yanda daha güvenli gibi görünen İngiliz himayesi, diğer yanda kalkınma vadeden Amerikan mandası. Ya da bedeli ne olursa olsun kayıtsız şartsız egemenlik, yani tam bağımsızlık.
Onun kararı ise hiç tereddütsüz çok netti. Ya istiklal ya ölüm. Yani o, bütün o konforlu, kolay görünen yolları elinin tersiyle itti. Ama bakın buradaki kilit nokta şu. Bu karar sadece bir askeri cesaretin sonucu değil. Bu aynı zamanda bir milletin kendi kendine yetebileceğine dair sarsılmaz bir inancın, yani net bir siyasi ve ekonomik vizyonun ta kendisiydi.
Şimdi de odağımızı savaş meydanlarından alıp meclis koridorlarına, toplumsal devrimlerin en ince ayrıntısına kadar planlandığı o çalışma masalarına çeviriyoruz.
Bu altı ok yeni devletin sadece ideolojik pusulası değildi, hayır. Bu aynı zamanda inanılmaz kapsamlı bir kalkınma planıydı. Şöyle düşünün, hukuktan ekonomiye, eğitimden sanata her alanda eş zamanlı bir dönüşümü hedefliyordu. E bu da doğal olarak liderin birden fazla uzmanlık alanına hakim olmasını gerektiriyordu. İşte onun bütün reform felsefesini özetleyen o sihirli cümle, biz bize benzeriz. Yani ne demek istiyor? Diyor ki Batı'nın bilimini, tekniğini alalım ama bunu körü körüne taklit ederek değil, bu toprakların ruhuna, kendi kültürümüze uyarlayarak yapalım. Ne kadar özgün ve ne kadar pragmatik bir yol değil mi?
Bu da onun liderlik anlayışının en somut, en çarpıcı kanıtlarından biri bence. Biliyordu ki tam bağımsızlık sadece siyasi olmaz, ekonomik de olmalı. Ve bu yolda sadece yapın demekle kalmadı, elini cebine attı, kendi kişisel fonundan o günün parasıyla iki yüz elli bin lira vererek hadi birlikte yapalım dedi. İşte bu, liderliğin kişisel fedakarlık gerektirdiğinin en net göstergesi.
Peki bütün bu devrimleri hayata geçiren bu lider, gün bittiğinde, o zorlu mesai sona erdiğinde nasıl bir insana dönüşüyordu? Gelin şimdi kitaptaki bazı anekdotlarla o efsanenin ardındaki portreyi tamamlayalım.
Annesiyle arasındaki şu diyalog her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, bu cevap onun hayatındaki en büyük aşkının ne olduğunu ve bu uğurda yaptığı kişisel fedakarlıkları en dokunaklı şekilde ortaya koyuyor. Anlıyoruz ki onun için vatan bir görevden çok öte, adeta bir sevdaydı.
Ve bu detaylar, bunlar kesinlikle birer magazin bilgisi değil. Aksine onun liderlik tarzının şifreleri. Halkının türküsünü dinlemesi onun halkçılığını gösteriyor. En sevdiği yemeğin kuru fasulye olması sadeliğini anlatıyor. Sofralarını birer fikir akademisine çevirmesi, tartışmaya ve istişareye ne kadar değer verdiğinin kanıtı. Ve tabii ki durmaksızın okuması. İşte bu, o çok yönlü dehasını besleyen en temel alışkanlığıydı.
Ve bu düşündürücü soruyla bitirelim. Kitap bize ne gösterdi? Bir asker, bir devlet adamı, bir ekonomist ve bir reformcu. Hepsi bir arada. Peki her şeyin bu kadar uzmanlaştığı, herkesin tek bir alana odaklandığı günümüz dünyasında Atatürk gibi birden fazla alanda yetkin, disiplinler arası düşünebilen bir liderlik modelinin bize öğreteceği neler var? İşte bu, üzerine gerçekten düşünmeye değer bir soru.